Acaba ben bugün sporcuya gitsem mi ya? Gitsem mi? Hmm. Hadi bugün sporcuya gideceğim. Bakalım orada kas çalışabilecek miyim? Hmm, hoş geldin evlat. Şimdi sporcuya hoş geldin. İlk önce ne yapacağım biliyor musun? İlk önce böyle bunu kıracağım. Allah. Ben kırdım. Sonra diğerini de böyle. Hadi yapabilirsin. Hadi. Yaptım. Diğerkine geçiyoruz. Şunu hemen frizleyelim. Sonraki bu. Bakalım. Bu ne biliyor musun? Allah sen yok oldun. Dur. Hı. Tamam. Şimdi sonraki amacın bu. Bak kasayı kapat. Buraya. Hadi. Uf. Hadi sonrakini geçek. Tamam. Dur sen. Hayır. Heh. Ananı. Neyse. Gitti. Ne oluyor lan? Bir dakika. Ne oluyor? Şimdi bunu açmak. Nasıl bu? Aa bak bana böyle bir oyuncak çıktı. Bence daha gayet güzel. Aa bana da dinozor çıktı. Tamam, bunlar burada kalsın şimdi. Der ki üf, sandalye kırma. Hmm. Bak. Böyle adunket. Yanlışlıkla seninkini kırdım. Adunket yapacağım. He. Wow. Adunket. Evet, adunket böyle yapılır. Böyle tekme atılır mesela. Çok hızlı vurmaktır adunket.
Ee, son iki. Lan nerede? Son iki yok. Neyse. Son ikini hemen ben ışık hızıyla yapayım bari. Bak. Oo, yapıyorsun. Yapar. Yapar işte, yaparım. Sen böyle yapabilir misin? Böyle hızlıca. He? Yapamam. Ya. İşte öyle adam olacağım. Bam. Allah, frizlemeyi unutmuşum. Tamam. Şimdi buna vur. Adun ki. Adun ki. Bu gitmiyor. İ. İ. Al şunu. Al. Artık güçleniyorum. Bana da oluyor böyle. Aa! Aa! Lan her şeyi uçurdum. Artık çok güçlüyüm. Benden güçlüsü yoktur lan. Hemen kendimizi de böyle freezleyek. Ee, Allah. Oh! Lan ben ölümsüz olmayı unutmuşum. Bir dakika. Hadi başla. Bir, iki, üç. Artık çok güçlüyüm de ne oluyor bana böyle? Benden güçlüsü yok. Gelsin benden dövüşmeye. Ve bye bye.